Bugün sizinle birlikte Super Cat 2 oynuyoruz. Ben ikinci bölüme geçtim ve hızlı bir oyun oynayalım. Arkadaşlar buradan güzel oyunlar falan var arkadaşlar. Çok komik ya. Profesör falan var. Thank you. Teşekkür ederim diyor. Milyon şey var arkadaşlar. Yani beğeniyorum, oyun çok güzel arkadaşlar ve oyun muhteşem. Ben ikinci bölüm, aha üçüncü bölüm iki ya da ikinci bölümde bitirdim. Ha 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 ha. Arkadaşlar ben ikinci bölüm yapmıştım. Ve bu arada like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olun. Başka ne diyebilirim? Burayı yaptım mı ben? Yaptım herhalde. Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Burayı bir yapalım bakalım. Bura nereye? Hiç bilmiyorum arkadaşlar yani. Oyunu pek ya ben daha yeni indirdim arkadaşlar. Ha burayı biliyorum. Çık oyundan çık oyundan çık ha. Çık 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 menü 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 yes yes. Arkadaşlar çok güzel animasyonları muhteşem oyunun ve oyunun yapımcısı falan hiç bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ne diyorsun lan? Oyun güzel oyun yani muhteşem oyun ve arkadaşlar video 1 dakika 2 dakika 3 dakika 5 dakika falan olabilir. Hiç anlamayın. Oo, can verecek bize. Arkadaşlar robotlar var ve onların üstüne zıplıyorsunuz. Mesela bunlar falan var. Bu neymiş? Güzel oyun, ben beğeniyorum yani. Oyun çok güzel. Burada bir şey yok mu? Arkadaşlar gizli alanlar var ve o gizli alanları çözmeniz gerekiyor. Bazı gizli alanlar var. Onları bilmiyorsunuz. Ve arkadaşlar hayaletiniz mi ki bu? Bilmiyorum. Locked in. Anam anam çıktım. Anam çık. Anam çık ondan önce çık. Ondan önce çık. Anacım. Arkadaşlar oyunun animasyonlarını çok beğendim. Çok beğendim yani. Oyunun animasyonları muhteşem bir şey ya. Yani oyunun animasyonları muhteşem arkadaşlar. Hemen 2 dakika olmuş videomuz. Bir de bu arkada video yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Wow, gizli alanı buldum. Dostum sen git şimdi. Gizli alanı buldum arkadaşlar. Böyle gizli alanlar var. Yanına yaklaştığınızda gizli alan sizi gösteriyor zaten. Ben para topluyorum arkadaşlar. Hiçbir şey almıyorum. Neden anlamıyorum ya. Yani ne yapıldığını bile anlamıyorum. Çok güzel oyun arkadaşlar. Beğeniyorum ya oyunu. Yani oyunu güzel değil demesem güzel oyun. Alkışlıyorlar bana. Alkış sesini duyar mısınız bilmiyorum. Güzel oyun. Yine alkışladılar bana. Teşekkür efendim. Teşekkür ederim. Bu biraz beceri istiyor.
Azıcık aşağıya düşelim. Şimdi yana atlayalım. Arkadaşlar oyunun ustası oldum ve oyunun animasyonları çok güzelmiş. Süper Cat 2 bu oyun arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun adı Süper Cat 2. Ben bu arada telefondan oynuyorum ve oyun arkadaşlar güzel oyun. Nasıl boyutlar var, şeyler yapıyorsunuz. Milyon şey var oyun yani. John Plate ne demek ben bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar oyun muhteşem. Level 2 oldum. Max Layıcı 1000 TL verdi bana. Üf. Ama para iyi artıyor ha. Arkadaşlar oyun arkadaşlar internetsiz oyun oynanıyor ve oyun arkadaşlar çok güzel oyun. Çok güzel ama. Öyle böyle değil. Ne bileyim bakalım bu neymiş. Güzel oyun arkadaşlar. Sesim azıcık kısık gelebiliyor çünkü mikrofondan ara sıra sessiz konuşuyorum. Mikrofondan uzaklaşıyorum. Milyon şey var. Yani çekim hatası falan da olabiliyor arası. Onlar da arkadaşlar yani videoyu siliyorum. Oha! What? <laughs> Muhteşem. Muhteşem. Bakar mısınız arkadaşlar? Buradayım. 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 Sizi çıldırtmadan oynayayım bakalım. Uuu, bu kimmiş? This Green Lantern Power Plant. Yes. Diyorum ben kendim diyorum. US'den Power Plant in Winston Count Argentin E T U Q. Ve arkadaşlar burada güzel oyun. Arkadaşlar bu videonun biliyorsunuz arkadaşlar hemen like atın ve abone olmayı unutmayın. Bu arada söylemedim. Ve buraya kadar gelelim. Ve arkadaşlar artık size videomuzu artık burada bitirme zamanı geldi. Arkadaşlar bu aralar videomu hızlı bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Durun oyunu bitireyim. Arkadaşlar oyunu biraz önceden başlatacağım ve arkadaşlar burada oyunumuz dursun. İkinci video istiyorsanız hemen like atın. Like, like, like.